Selamünaleyküm arkadaşlar. Herkese sağlıklı bol yavrular. Bu ne diyeceksiniz belki. Bu videomuzun konu da Grindal mikro kurt arkadaşlar. Arkadaşlar baştan neden çekmedim? Çünkü zaten anlatacağım. Başta göstereceğim bir şey çok yoktu. Ondan dolayı videoyu da uzatmak istemedim. Ben ne yapıyorum arkadaşlar? Şu şekilde kuru ekmekler var. Bunu tam olarak küflenmeden veyahut da şey yapmadan nasıl kurutuyor annem bilmiyorum. Bayat ekmekler çöpe gitmesin diye annem bu şekilde kurutuyor. Bu çorbaların üstünde falan kullanıyorlar bunu. O şekilde. Bu şekilde yaptığınız zaman hem ekmeklerin parçalanması daha kolay oluyor. Şey yapması, yani hamur kıvamına gelmesi, şey yapması daha kolay oluyor. Bu şekilde daha rahat oluyor. Yaptığınız tek şey, şimdi biraz sonra göstereceğim zaten kıvamını. Süt, suyla yapmayın arkadaşlar. Ben süt daha fazla bozulur, daha çok kokar diye suyla denedim ama suyla daha kötü oluyor, emin olun. Sütle, normal kuru ekmekle veyahut da bayat ekmekle bir hamur elde ediyorsunuz. Daha zenginleştirmek isterseniz eğer içine spirulina katabilirsiniz. Cici bebe katabilirsiniz. Yani bebe bisküvileri var, onlardan katabilirsiniz. Veyahut da bu zengin içerikli işte bebek mamaları falan var. Onlardan katabilirsiniz hani. Ben bu sefer cici bebe kattım da karıştırmıştım ben. Baktım hamur birazcık cıvık geldi. Ondan dolayı şimdi tekrardan karıştıracağım. Şu blenderımızı takalım bir. Şöyle gösterecek olursak, şimdi bazı ham şeyler daha yemedi ama misal veriyorum, şunu göstereyim. Yani bu çok da önemli değil, bu sert bir ekmek olmuş. Mesela bunu çıkartıp atarsınız. Hani içinde yine şey geliyor, böyle tamamen topaksız homojen bir karışım elde etmenize gerek yok. Zaten bunun sadece üst kısmını şey yapıyorlar. Kıvamı bu şekilde olacak arkadaşlar. Bir ele yapışır bir hamur elde ediyorsunuz bu şekilde. Şimdi şu şekilde yatağımızı aldık arkadaşlar. Koyu kıvamlı olduğu için arkadaşlar ilk olarak kaşığınızı siliyorsunuz. Bir de kabımızı bu şekilde şey yaparsak eğer, ıslatırsak, eğer makineye falan atmayacaksak veyahut da hemen yıkamayacaksak, annemize bırakacaksak, ıslatırsak yumuşadığı zaman zorluk çıkarmaz. Birazcık daha göze girmiş olursunuz. Şu şekilde kaptan aldığımız, yatağa aldığımız kaşığı ıslatıyoruz ki yapışmasın. Ondan sonra daha sonra bu şekilde yediriyoruz. Ben bir taraftan kabı tutmadan yediremiyorum. Çünkü kap kayıyor.
Ayrıntıları şunu ben bir yedireyim, düzelteyim, nasıl olacağını size göstereyim. Böyle geçtikçe yapışacaktır. Yapıştıkça tekrardan buradan suya şey yapıyoruz. Yapıştırıyoruz. Şunu ben bir yayayım. Şimdi şöyle gözüküyor mu arkadaşlar? Bakalım. Flaşın evet bak şurada görüyorsunuz, kıpırdanmaları görüyorsunuz değil mi? Onlar kurtların kıpırdanması. Şöyle göstereyim. Normalde bu yatağın bu kadar sıvılaşmasını beklemeden yeni yatak hazırlamanız gerekiyor. Yoksa mesela şöyle göstereyim. Buralar burada mesela gördüğünüz gibi o kadar yok. Şimdi zaten videonun ilerleyen zamanlarında yatakta çoğaldıkları zaman göreceksiniz böyle kıpır kıpır suyun üstü komple böyle şey yatağın üstü fıkır fıkır oynuyor kurtlarla. Ben işte yoğunluktan dolayı şey yapamadım. Ondan dolayı kurtların yoğun olarak olduğu yerlerden yatak için kültür ayarlayacağım şimdi. Bir kaşık yardımıyla buradan işte bakacağız şimdi kültürün kurtların yoğun olduğu yerlerden şuraya bardak olur işte bir yere bir kültür ayıracağız. Ben yatağı hazırlarken süt kullanıyoruz dedim ya arkadaşlar. Bu süt kavanozun içine koyduğum için şöyle bir biraz karıştırırız. Sorun olmaz yani. Onda kalan süt de zaten içinde kaymaklı falan olduğu için yatağa etki eder. Bu şekilde bir şey hazırlıyoruz. Daha sonra bunu ne yaparsınız? Ayrı bir kabınız varsa eğer yatağı hazırlarsınız. Kabınızın içine alırsınız. Direkt buradan aldığınızı kabın üstüne koyabilirsiniz. Yani buradan bir kültür ayarlıyoruz. Bu şekilde bir daha yatak hazırlıyoruz. Ve yatağın üstüne bu kültürü tekrardan ekliyoruz. Evet, yatağımızı yaydık. Yatağı yaydıktan sonra kaşıkla şöyle aralara çizik atarsanız koyacağımız kültür oralara daha iyi gidecektir. Şöyle kültürümüzü koyuyoruz. Bu sefer ben arkadaşlar şimdi şöyle göstereyim. Kültürü birazcık fazla aldım. Çünkü dediğim gibi birazcık geciktiğim için kurt sayımız bayağı düşmüştü. Zaten videonun ilerleyen saatlerinde de dakikalarında da dediğim gibi göreceksiniz zaten nasıl buradaki kıpırdanmayla oradaki kıpırdanma, eski kıpırdanmayla bu yeni kültürdeki kıpırdanma arasındaki farkı göreceksiniz zaten. Şimdi ayrıntılara gelecek olursak arkadaşlar, bu mikro kurtlar şöyle göstereyim size. Yani 3-5 santim yeterli bu yatak için. 5 santim fazla bile, 3 santimi geçmesinin bir anlamı yok. Zaten biraz önceki dakikalarda da gördüğünüz gibi sadece şöyle salladığımız zaman bu şekilde sadece üst tarafında bir oynanma olmuştu. Yatağın alt tarafında değil üst tarafında ki Yatağı üstten yiyorlar. Üstten yedikleri için alttaki yatak gitmiyor. Anlamadım nasıl yemiyorlar. Üst tarafı yeniyor. Ondan dolayı yatağı çok kalın yapmanın bir manası yok arkadaşlar. Gerisi ziyan oluyor. Bu şekilde. Yaptığımız işlem bu arkadaşlar. Daha sonra ne yapıyoruz? Yatağımızı hazırlayıp kültürümüzü ekledikten sonra arkadaşlar şu kapağımızı da yıkayacağız tabii ki de. Kapağımızı nasıl yapacağız? Şöyle yani bu şekilde tam kapatmayacaksınız arkadaşlar. Şu şekilde yarım açık bir şekilde bırakacağız. Yaklaşık 3 veyahut da 4 gün. İlerleyen dakikalarda zaten ne zaman yapıp kaç günde yapacağımızı söyleriz. Yine burada da söyleyeyim. Burada kültürü şöyle flaşı tutup da şöyle netleyelim. Flaşı tutup da kültürdeki çoğalmayı fark ettiğimiz zaman nasıl fark ettiğimizi göstereceğim zaten size. Bakayım şöyle. Şu anda kurtlar çok fazla değil. Yani illaki gözüküyorlar ama bakayım. Evet var. Sayımız çok düşmemiş yani. Bu kültür ortalama olarak 3-4 gün içerisinde kendine gelecektir. Siz hemen göreceksiniz tabii. 3-4 gün beklemeyeceksiniz. Daha yeteri kadar tam olarak kıvama gelmemiş kültür. Şöyle baktığımız zaman bazen hava koşullarına bağlı olarak falan işte buharlaşmadan kaynaklı yer yer kültürümüz çok fazla kuruyabiliyor. Nereden anlıyoruz onu da? Bakın şuradaki tepecikler var ya, bakın. Şunlar bakın. Çok kurumuşlar mesela. Bu gibi durumlarda kurtlar nemli ortamda yaşayıp nemli şeyleri yiyebiliyorlar. Ondan dolayı hafiften şöyle ıslatmak işe yarıyor. Hafiften şöyle bir spreyle, suyla veya da akvaryum suyuyla yapacağız arkadaşlar bu işi. Bakayım. Bu üçüncü gün hafiften kapağı kapatabiliriz. Bu kapağı günlük açmamız lazım arkadaşlar. Eğer hasat yapmayacaksak, hava sıcak olduğu için ben kapağı kapattım. Dediğim gibi arkadaşlar kesin hiçbir şey yoktur şu şekilde olacak diye. Değişkenler çok fazladır. Burada canlılarla uğraşıyoruz, ürünlerle uğraşıyoruz. Normalde bu kapağın açık kalması lazım ki ne kadar çok hava girerse kurtlar o kadar hızlı bir şekilde ürüyor. Ancak bunu açık bırakmadığım zaman da, açık bıraktığım zaman da hava şu anda sıcak olduğu için yatak fazla kuruyor. Ondan kaynaklı olarak günde sabah akşam olmak üzere siz eğer evdeyseniz, imkanınız varsa günde 4-5 defa açarak havalandırıp geri kapatmanızı öneririm. Dediğim gibi yine şu anda kapağını kapattım da ara ara da şöyle açtığınızda da fazla şey yapmasın diye iki fıs fıs atarsanız kültürünüz, yatağınız daha çabuk kıvama gelip kültürünüz çok daha güzel olacaktır. Arkadaşlar kültürünüz 4 gün falan oldu galiba. Bakın şöyle Her taraf nasıl kıpır kıpır, görüyor musunuz? Şöyle flaşın parladığı yerlere bakıyorum. Zaten minicik şeyler yani bunlar. Gördüğünüz gibi. Bu saatten sonra yapacağımız işlem bunun kapağını tamamen kapatmak. Ama bundan önce ben bir şeyi unuttum. Şu etrafını yine böyle bir fıs fıs yardımıyla ya da peçete olur, sünger olur, herhangi bir şeyle şöyle etraflarını, yüzeyi nemlendirmek. Çünkü bu hayvanlar nemli ortamda yaşadıkları için ve şu anda yapacağımız işlem ne? Bunları kenarlara tırmanmasını sağlamak. Bu şekilde ortamdaki havayı bitirdikleri zaman daha hava bulabilmek için yukarı doğru tırmanmaya başlıyorlar. Yarın bir bakalım ne hale gelmiş. Videonun başında da söylediğim gibi arkadaşlar, bu üst taraftan yemeye başlıyorlar ve üst taraf videonun ilk başındaki kadar sıvı olmayacak. Böyle zaman geçtikçe anlarsınız zaten. Çok sıvılaşmadan geri yatağını, yeni bir yatak hazırlayıp tekrardan kültürü aşılamanız gerekiyor. Fazla bırakırsanız falan yine eğer çok kültür aşırı derecede çökmemiş olursa eğer canlanacaklardır. Ancak pek bir verim olmaz. Ortalama yani tabi bu şeye göre de değişiyor, hani hava ısısına, ortam koşullarına göre, nemine göre de değişir ama ortalama 2 hafta falan bu yaptığımız kıvamda giderse eğer, çok kurumasına izin vermeyin, dikkat edin. Başta fısfısladığımız gibi. Eğer o şekilde şey yaparsanız 2 hafta rahatlıkla gidiyor. Şöyle birazcık kapya biber keyfi yapıyordu balıklarımız. Bu arada yeni bir arkadaş geldi ama daha alışma evresinde. Şimdi kapağımızı açıyoruz.
Bu kapağı açtıktan sonra arkadaşlar kurtlar havayı aldığı için geri yatağa doğru hareket edecek. Bu kapağı açtıktan sonra fazla beklerseniz yani yüzeydeki kurtlar aşağı doğru düşecektir. Şöyle ben sünger yardımıyla yapıyorum. Hafiften süngerimizi nemlendiriyoruz, ıslatıyoruz. Bunu küçük boya fırçasıyla falan yapanlar da olabiliyor. Ondan dolayı şimdi şöyle yaptık. Hop. Şurayı yatağa değdirirseniz yataktaki yatak da geliyor. Ondan dolayı şöyle. Ben şu anda tek elle bir taraftan şey yapamıyorum tamam ama alabildiğim kadarıyla gösterecek olursak. Yani şu şekilde. Daha sonra bunu alıyoruz. Birazcık akvaryumlarda su değişimi falan yapıyordum. Şekilleri bozuk. Daha sonra da şöyle geniş açıdan alacak olursak buradan süngerimizi bu şekilde alıp şöyle sıkıyoruz. Tabi bu mikro kurtlar hani yavru lepistesler için veyahut da yavru betalar için şey değil olan yemler. Mesela damızlık betalara verdiğimiz zaman içinde kaybolacaktır. Çok bir şey yiyebileceklerini sanmıyorum. Yani toz gibi gözüküyor zaten akvaryumun içinde, hani gördüğünüz gibi. Şu anda balıklar gerçekten kıpır kıpır şu anda yiyorlar kurtları. Yani şöyle gösterebileceğim bir gösterebilirim. Ya bu uçuşanlar işte kurtlar arkadaşlar, küçücük küçücük. Bunları da soran arkadaşlar çok oluyor arkadaşlar. Bu lepistesler özel tür değildir arkadaşlar. Kendi üretimimdir. Türü hala sabitlemeye çalışıyorum bir taraftan da. Fil kulak güzel balıklardır. Dişileri görüyorsunuz. Alman misali çok iri dişilerdir yani. Bakalım güzel bir şeyler çıkartmaya çalışacağız. Dişilerde şunu yakalamaya çalışıyorum. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bu videodan da bu kadardı. Mikro kurtlar da bu şekilde su pirelerinden sonra. Sıradaki canlı yemimizi de gösterelim. Şöyle onların yemi de şöyle burada hazırlanıyor. Sıradaki canlı yemimiz de arkadaşlar grindel kurtlar. Grindel kurt üretiminde sıradaki videoda inşallah paylaşacağız. Öyle, görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Herkese sağlıklı, bol yavrulu hobiler.